Merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ee, kupa kasacağız ve sekiz bit alacağız arkadaşlar. sekiz bit. Ee, iki yüz kupa kaldı. Biliyorsunuz altı bin kupada açılıyor sekiz bit. Ee, bunu tabi arkadaşlar sonra izleyeceksiniz. Ben bunu birkaç gün sonra yayınlayacağım. Tabi siz şimdi izliyor olacaksınız. Neyse. Kafam yani. Neyse arkadaşlar, hızlıca gidelim. Bu arada arkadaşlar, önceden attığım videolar, Brawl Stars videolar, onları iki üç ay önce çekmiştim kuzenimle. Ee, o, o yüzden yani onlar yeni değil. Neden böyle beş bin sekiz yüz kupa hileci misin falan demeyin arkadaşlar. O iki üç ay önce falandı arkadaşlar. Öyle yani. İki tane geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz bir de Leon çıkarttım ben. Ama onu da iki üç ay önce çıkarttım tabii. Şimdi Leon'um zaten yirmi rütbe. Yani pıhtım pıhtım da izler. Oha oha. Yuh. Boncuk ne söylemek istersin? Ne kızıyorsun eşol eşek? Domes bu da bu ses. Tamam. Arkadaşlar benim yirmi üç tane karakterim var şimdi. Pro oldum bildiğin. Ama o şimdilerde o kadar çok kutu açıyorum ki hiç nedense hiç karakter çıkmıyor. Çok kutu açıyorum ama karakter çıkmıyor. Neden bunu da bilmiyorum. Ama yuh pıhtım pıhtım reisler ya. Arkadaşlar ben noob değilim ama nasıl böyle oldu anlayamadım. Ya, ya neyse arkadaşlar bir şey demek istemiyorum. Bay bay demek istiyorum sadece. Pıhtım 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 reis ne demek istersin? Arkadaşlar biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz benim kuşum var. Ee, çok tatlıştır kendisi. İşte şimdi poku yedik. Ne yap? Gel lan gel. Easy. Bir takım katledildi. Oley baba oley oley baba oley oley. Ulan git. Yemeğinkini yerler demişler.
Ya bir buçuk bu sus ya. Buçuk bu buçuk bu. Konuş boncuk bu. Boncuk bu konuşmayacakmış. Evet arkadaşlar şimdi gidek. Gidek gidek gel gidek. El Primo'yla gel gidek. El Primo'nun yolu yokuştur gel gidek. Ula El Primo nedir sen? Biz nedir sen nedir sen? Hayvan herif mi sen? El Primo El. İşte ben böyleleri yüzünden yeniliyorum. Öf. Arkadaşlar belli ki biz kupa kasamayacağız. dört dakika oldu. Kupa kasamadık bugün ya. Anca artıydı. Ben niye bu kadar noob oldum ya? Evet gel pıhtım pıhtım gel. Kız pıhtım pıhtım kız pıhtım. Ula pıhtım pıhtım. Pıhtım pıhtım pıhtım. Pıhtım pıhtım pıhtım. Pıhtım. Gel lan. <laughs> Çıldırdım. Gelin. Gel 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 proluğumu konuşturacağım. Arkadaşlar ben genelde böyle yüksek rütbeli karakterlerle pek de iyi oynayamıyorum. Aha. İki koltmuş. İki tane koltuğu var. Evet, şimdi de gitti, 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 gitti. Bir takım katledildi. Ulan. Arkadaşlar şimdi bak çok yüküm var ya, o kadar pro oynayacağım ki. A, nasıl atamadın sen onu? Neyse. Neyse yine de pro. Gel pis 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 pis. Aa arkadaşlar şu kostüm bende de var. Okay. Easy. Okay, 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 easy peasy. Gel buraya easy peasy. Easy peasy. Easy peasy. Easy peasy. Oh. Easy peasy. Asimi gupa. Asimi gupa. Asimi gupa. Rennie. Asimi gupa. Evet arkadaşlar Asimi gupa yaptık. Boncuk ne demek istersin? Boncuk boncuk demek ister misin?
Evet arkadaşlar. Maçta girdik. Ben büyük ihtimalle bu videoda sekiz bit alamayacağım ama. Neyse bir video daha çekerim. Onun için arkadaşlar. Bakalım olaylar olaylar. Fortnite'den Strike'le gelecek. Keşke manim olsaydı da kutu açılımı falan yapsaydım. Ne güzel ka ka karakter karakter. Gel bili bili. Bili. Benim canım o kadar da az değildi. Ben nasıl gittim? Allah Allah. Neyse Mortingen Strike olduk. Ben geldim. Let's go. Seninle go. Oha ne kadar hızlı atıyorsun. Olamaz. Mortingen Strike yapacaklar beni. Easy. Lan ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor lan? El Primo, Primo, Primo. El Primo. El Primo Stosnoyer. Kos, kos, koşmadı. El Primo'nun yolu. Yokuştur adını. Yolum yok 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 yok. Yokuştur da yokuştur. Adamın adını suda yokuştur. El Primo dayanmalısın. Dayan. Senin gideceğin yere tüküreyim. Huu. Huu. Tamam. No. Gerçi El Primo alır ki. Ben ama Piper'ın ultisi dolu olduğunu görmemiştim. Neyse. Yemek. Yemek, yemek, gel yemek. Gel de yemek. Daha sekiz yüz kupa olduk ya. sekiz yüz kupayken sekiz yüz kupa olmak iyice. Evet şimdilik. Selam. Let's get this party started. Arkadaşlar ben taktik biliyorum. <laughs> Öyle güzel bir taktiğim var ki. Mahalleniz yer. Dene yapı. Lan oynamayın. <laughs> Neden bana oynamayan adam çıkar ki? Allah Allah gel Allah. Kutuları da alak. Kutuların yolu yokuştur. Gel hop. Ulan biz harekete geçene kadar. Oha. Vur, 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 vur. Tamam. Yandı. Arkadaşlar taktik bu. Ama kimsenin sizi görmemesi daha iyi olur.
Evet. Vur. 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 Tamam, kaç kaç kaç. Arkadaşlar siz de bunu yapacağım diye ölmeyin sakın. Vur. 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 Tamam. Arkadaşlar yalnız bu taktikle siz yenilebilirsiniz. Çünkü sonuçta şey toplamayacak olacaksınız. Ama eğer arkadaşlarınızla falan oynuyorsanız ona kutu toplamasını söyleyip o kutu toplarken siz de orada şey görev kasabilirsiniz. Okay. Easy peasy. Okay, easy peasy. E, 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 easy peasy. Easy peasy. Öldüm. Öldüm. Ama ne öldüm. Bakın arkadaşlar. Neredeyse tek atıyordum göreve ama atamadım. Let's work. Gel. Gel. Kulüp. Arkadaşlar katıldım kulüpte buralar. <laughs> Arkadaşım oluşturdum. Yanında ben bu yazmış. Benim kuzenim arkadaşlar. Ay on dakika olmuş arkadaşlar. Son turumuz olsun. Ay iki saattir çekiyorum. iki saat değil de on dakika işte. Oo, güzel yemekler. Güzel canı yemekler. Ne? Ne? Abi bizi değil. Bizi değil yani benim. Yok bizi. Yok nenem. Kardeşim sen git aynen. Kutu kas sen. Sen kutu kas. Boncuk sus. Bir sus. Allah öleceğim. Anam. Anam gari anam. Aa, help me. Help me anam, help me. We are forever. Nice forever. Easy. Ben niye boşu boşuna kullanıyorum arkadaş? Easy. <laughs> Ben canımı azmaya gidiyorum. Okey, hadi gidelim. Şey görevim tamamlanmıştır. Gidelim gidelim gel öyle. Sen niye aldın evladım onları? Easy.
Ölek ölek gel ölek. Bana ya gel ölek. Ya şey var ya. Kas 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 yapacağım ben. Ben kas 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 yapıyordum zaten. Yani arkadaşlar böyle oynayabilirsiniz işte. Neyse arkadaşlar. Son bir kutu açılımı yapalım. Dur açamıyorum. Evet arkadaşlar, nasibiniz yokmuş. Ee, neyse bir sonraki videoda kutu açılımı olacak. Neyse hadi bay bay arkadaşlar. Bay bay. Çok tatsız, tuzsuz, mutsuz bir video oldu. Ee, bay bay. Intro yok. Çünkü telefondan çıkıyor. Bay bay.